Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Eyüpspor'u konuk edeceği mücadeleyi değerlendireceğim. Juventus öncesi son maç Galatasaray adına da önemli bir maç. Çünkü aynı zamanda Fenerbahçe'de Trabzonspor deplasmanına konuk oluyor. Yani ikinci ile üçüncünün oynadığı, birincinin ise ligin on beşincisiyle oynadığı bir maç. Aslında lider açısından farkı açma maçı Galatasaray adına böyle okunabilir. Trabzonspor Fenerbahçe maçından da çıkabilecek bir puan kaybı Fenerbahçe adına veya bir beraberlik Galatasaray'ı mutlu edecektir. Galatasaray'ın erken oynaması da bir avantaj. Galatasaray Cuma akşamı saat sekizde Eyüpspor'a karşı maçı oynayacak. Sonrasında da ligdeki diğer takımların oynayacağı maçlara bakacak ve kendisi de Juventus maçına odaklanacak. Böyle bir avantajı var ama Eyüpspor'u yenmesi lazım. Eyüpspor son beş maçında sadece bir kere kazanabildi. O da Alanyaspor'a karşı. Sezona Selçuk Şahin'le girdiler. Sonra Orhan Ak yönetiminde devam ettiler. Şimdi Atilla Hoca ile devam ediyorlar. Durumları pek parlak değil. on beşinci sıradalar. Kadro biraz dağıldı. Son olarak Robin Yalçın ayrıldı. Ciddi problemler yaşayan bir takım ve son haftada da Başakşehir'e karşı net bir mağlubiyet aldılar. Skordan daha farklı bir oyun vardı sahada. Yani Başakşehir'in dört bir, beş bir kazanabileceği bir maç belki sahada oynandı. Son dakikalarda Umut Bozok'un golü iki bir yaptı skoru. Onun haricinde çok tutunamayan, maça dahil olamayan bir Eyüpspor izlemiştik. Ondan önceki haftada Alanyaspor'a karşı yine iyi bir galibiyet aldılar ama Jankat Yılmaz'ın çok ciddi katkısı oldu ki geçen hafta Başakşehir'e karşı skorun biraz düşük kalmasında da farkın biraz açılmamasında da Jankat'ın ciddi payı olmuştu. Evet, ikinci golde bir hatası var. Shomurodov'un şutunu çıkarabilir belki ama onun haricinde maçın genelinde çok iyi bir performans. Önceki maç Alanyaspor maçı çok iyi bir performans. O yüzden Jankat'ın performansı yine Galatasaray maçında da belirleyici olacak diyelim. Kadrolar hafif hafif girmişken muhtemel on birleri verelim. Galatasaray'da kalede Uğurcan'ı bekliyoruz ama bir rotasyon olabilir. Tıpkı Fenerbahçe maçında Okan Hoca'nın yaptığı gibi Juventus öncesi işte on beşinci ile oynuyoruz, içeride oynuyoruz. Bir güney hamlesi Gençler Birliği maçında da yapmıştı Okan Hoca bunu. Beni şaşırtmaz. Bence Uğurcan başlamalı. Onu da söyleyeyim. Sağ bekte Roland Sallai birinci aday gibi gözüküyor. Okan Hoca Sacha Boey hazır dedi. Singo son maçta oyuna girdi. Ben bu maçta Wilfred Singo'nun hazırsa mutlaka oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü benim Juventus on birimde Singo var. Ve Singo Kenan'a karşı da Galatasaray'ın en etkili savunmacısı. Kenan Yıldız'a karşı çıkarmak isteyeceği bir savunmacı. Belki ikinci kırk beş olur ama mutlaka Singo'nun bu maçta ciddi bir süre alması gerektiğini düşünüyorum. Sağ bekte hazırsa da Sacha Boey'u bekliyorum. Yani yüzde yüz hazırsa Sacha Boey'u bekliyorum. O yüzden buraya Boey'u yazalım. Savunma ikilisinde Davinson Abdülkerim, burada bir rotasyon beklemiyorum. Sol bekte Jakobs yerine Eren'i bekliyorum. Merkez orta sahada Lemina ile Sara ikilisini bekliyorum. Lucas Torreira'nın ise dinleneceğini tahmin ediyorum. Tabi duruma bağlı. Neden Lemina Sara? Lemina zaten cezalı Juventus ilk maçta. Burada oynayabilir. Sara da bence ritim oyuncusu. Ne demek? Yani maç oynadıkça formu yükselen, maç oynadıkça performans veren bir oyuncu. Yani Sara bence sonradan girdiğinde de etkisiz olabilecek. Yeri değiştiğinde de formu düşebilecek bir oyuncu. sekiz numarada sürekli ritim bulması gerektiğini düşündüğüm bir oyuncu.
O yüzden orada Sara'yı bekliyorum. Sağ kenarda bir rotasyon bekliyorum. Okan Hoca Sane hazır olursa oynayabilir demişti. Ama bence Asprilla oynayacak ve ikinci kırk beşte Leroy Sane girecek. Yunus'u da bu maçta hiç görmeme ihtimalimiz var. Direkt Juventus maçında oynayacaksa Yunus'u görebiliriz. Bu maçta dinleneceğini düşünüyorum Yunus Akgün'ün ve sağ tarafta ilk kırk beş Asprilla oynama durumu ve ihtimali varsa ikinci yarıda direkt Leroy Sané'yi bekliyorum. Belki de şöyle olur. Sane başlar, altmış oynar, elli beş altmış oynar, Galatasaray skoru alır. Sané'yi çıkarır hoca, Asprilla'ya atabilir. Ama şöyle söylemek daha doğru. Asprilla Sane ikilisinin skoru bölüşeceğini düşünüyorum. Sol tarafta Barış'ı, on numarada Noa Lang'i bekliyorum. Böyle bir düşüncem var. Bir ihtimal İlkay'ı görebiliriz burada. Yani İlkay'ı arkada, Sara'yı önde gibi bir ihtimal görebiliriz. Ama on numara Lang'i merak ediyorum ve bence bu maç oynayacak. Bence bu maç başlayacak. Biraz daha tabii ki Eyüpspor maçını tahmin etmek zor. Çünkü Okan Hoca rotasyon ne kadar yapacak bu maçta çok kestiremiyorum ki ikilem de burada o. on numarada kim oynayacak? İlkay mı, Lang mı, Yunus mu? İlkay ihtimali var tabii ki. Çünkü hoca bence Juventus'ta hiç kullanmayacak. Konya deplasmanı var. Üzerine işte Galatasaray'ın gideceği zor deplasmanlar var. Oralarda İlkay'ı kullanamayacaktır. Bu maçta İlkay'ı değerlendirmeyi düşünebilir hoca ama bence Asprilla, Lang, Barış üçlüsü içeride oynanacak Eyüpspor'a karşı etkili bir üçlü. En önde de değişmeyecektir. Victor Osimhen'i bekliyorum. Tabii ki orada da bir Mauro Icardi ihtimali var. Bütün ihtimalleri değerlendirmek durumundayız. Bir rotasyon maçı düşünülebilir Galatasaray açısından. Bir dinlendirme maçı, bir ödüllendirme maçı, oyuncuları bir görme maçı da olabilir. Ama ben rotasyonu da Juventus maçını da iç içe katınca, Eyüpspor maçının önemini de düşününce, sonuçta Fenerbahçe Trabzonspor'la oynayacak evet, ama siz o maçı rahat izlemek istiyorsanız Eyüpspor'a karşı net bir galibiyete ihtiyacınız var. Neden net bir galibiyete ihtiyaç var? Juventus maçına moralli çıkmaya ihtiyacınız var. O yüzden bir galibiyetten ziyade net bir galibiyete ihtiyacı var Galatasaray'ın diyelim. Geçelim konuk ekip Eyüpspor'un on birine. Kalede Cankat Yılmaz, sağ bekte Tala, savunma ikilisinde normalde Robin Yalçın oynuyordu ama Robin Yalçın yok artık. Onguene ve Bedirhan, sol bekte Umut, merkez orta sahada bir dört bir dört bir aslında bizi karşılıyor veya dört dört bir bir aslında çok önemli değil bunlar ama yerleşim olarak genelde altı numarada Taşkın İlter, önlerinde Emre Akbaba ve Baran Ali. Emre Akbaba derine geliyor, top alıyor, buralarda teknik işleri yapmaya çalışıyor. Sol kanatta Pintor, sağ kanatta Metehan ve santrfor'da Umut Bozok. Tabii ki Ampem'i de on birde görürsem şaşırmam, solda veya sağda. Çünkü o da bence son maçlarda fena performans sergilemedi ki Alanyaspor'a attığı gol bence bu sezon ligde atılmış en iyi birkaç golden biri. Konuk ekibin on birinde çok değişiklik olacağını sanmıyorum. Eyüpspor hala Arda Hoca'nın takımın başında olduğu dönem gibi oynamaya çalışıyor. Hala bir toplu oyun pratiği, hala topsuz oyunda epey düşükler, arkadalar ve pres halinde de, pres yaptığınızda da, topu kazandığınızda da geçiş savunma konusunda sıkıntılı bir takım ki ilk gol bir top kaybının ardından geliyor Başakşehir'in attığı gol. Yine Emre Akbaba derine gelip top almaya çalıştığında sırtına pres yaptığınızda problemler yaşıyor. Maçın kırk altıncı dakikasında da burada bir sorun yaşadı ve Eyüpspor oradan geçiş yedi. Geçiş yediği zaman hızlı kapanan bir takım değil yani kapanamıyor, geçiş savunamıyor, öldüremiyor geçişi.
Böyle bir problem var Eyüpspor'un. O anlamda Galatasaray'ın bu maçta hem topu alarak hem topu koşturarak Eyüpspor'a karşı üstünlük kurabileceğini düşünüyorum. Ciddi bir üstünlük yaşayacağını da düşünüyorum Galatasaray'ın. Tabii ki bunun için ön taraftaki kimya da önemli, uyum da önemli. Benim bu bahsettiğim rotasyonlu on bir Eyüpspor'a karşı bence uyumlu da bir on bir. Asprilla daha çok toplu oyunda etkili olabilen teknik kalite oyuncusu. Sol ayağıyla içeriye doğru girebilen bir oyuncu. Noa Lang hatlar arasını çok iyi oynayan, Osimhen'i de çok iyi besleyebilen bir oyuncu. Barış Alper de bir topsuz koşucu. Bir fizik kalite oyuncusu. Arka direği sürekli yağmalayan, arka direkteki toplara koşan, sürekli iç koşu deneyen, sürekli topsuz olarak rakibi zorlamayı deneyen bir oyuncu. Bu anlamda bu üçlü bence Galatasaray adına mantıklı bir üçlü ve Eyüpspor'un da eksiklerini bu üçlüyle Galatasaray kullanabilir diyelim ve maçın düellosuna gelelim. Maçın düellosu bence Jankat'la Galatasaray'ın hücum hattı arasında gerçekleşecek. Jankat çok iyi performanslar gösteriyor son iki üç maçtır ve onun bu iyi performansları da aslında rakiplerinin maçı koparmasını engelliyor. Galatasaray'ın Juventus maçına rahat gitmesi için bu maçı koparması lazım. Erken koparması lazım. ellide altmışta Galatasaray Kayseri maçında olduğu gibi rahatlarsa yedek oyuncular oyuna girebilir. Galatasaray rahatlayabilir. İstediği oyuncuları dinlendirebilir. Okan Hoca kart sınırında olan Abdülkerim'i yine erken oyundan alabilir ve bu tip farklı farklı değişiklikler görebiliriz. Yine bu maçta bence Juventus maçının provasını göreceğiz. Nasıl provasını göreceğiz? Mesela bir Singo'nun sağ bekten içeriye girdiği veya Singo'nun stoperde oynadığı bir denklem bizi şaşırtır. Jakobs'un belki sol stoperde oynayabileceği bir denklem bizi şaşırtır. Bu tür değişiklikleri, bu tür hamleleri bu maçta görürsek Juventus maçı önüne doğru da kopya çekeceğiz. Bu anlamda da önemli bir maç ama tekrar söylüyorum. İşte Juventus maçı anlatılıyor. Fenerbahçe Trabzonspor maçını anlatıyoruz. Konyaspor deplasmanı, zor deplasmanlara gidecek Galatasaray anlatıyoruz ama en önemli maç öndeki ilk maç ve Eyüpspor maçı. Eyüpspor maçında Galatasaray'ın esas ihtiyacının çok net bir üç puan olduğunu tekrar hatırlatalım ve altını çizelim. Biraz istatistik verelim. Galatasaray ligin en çok gol atan takımı, ligin en çok gol beklentisi üreten takımı. Eyüpspor da ligin en çok gol beklentisi üreten takımları sıralamasında fena bir yerde yer almıyor aslında. onuncu sırada ama gol atma konusunda da aşağıda. Yani bu aslında hücumdaki bitiriciliğin çok düşük olduğunu, yetenekli oyuncular olmadığını gösteriyor Eyüpspor ön tarafının. Yine Eyüpspor kalesinde çok X G gören, çok gol beklentisi gören de bir takım. Enteresan bir istatistik. Eyüpspor ligde en çok penaltı yapan ikinci takım. Galatasaray'da en çok penaltı kullanan ikinci takım. O anlamda bu maçta bir penaltı ihtimali doğuyor tabii ki. Bu aslında savunmacıların beceriksizliğinden, savunma yapmayı bilmeyişlerinden de kaynaklanan bir durum. Geçelim maçın game changer'ına. Ben maçın game changer'ının Gabriel Sara olacağını düşünüyorum. Gabriel Sara bu tip maçlarda, Galatasaray'ın iç saha maçlarında Galatasaray'ın da kilit açıcılığı üstlenen, Galatasaray'ın da oyunun temposunu belirleyen, ritmini belirleyen oyuncu oluyor. Tempo ve ritim belirleme konusunda bence daha ustalaşmadı. Daha böyle bir o anlamda sıfatı hak etmiyor net ama yine de bu oyuncu kadrosu içerisinde de en iyi yapan oyuncu Sara. Topla beraber oyunu dikte etmesi gerekiyor Galatasaray'ın Eyüpspor'a karşı. Bunları çok iyi yapıyor Sara. Ve ön tarafa gittiği zaman da Lang'la oynarsa, işte Yunus'la, Barış'la, kim oynarsa onlarla oyunu çok iyi oturtabiliyor. Onlarla beraber pas örgülerini çok iyi yapabiliyor ve formu da gittikçe yükselen bir Sara izliyoruz. O yüzden bu maçta da Galatasaray'ın hem duran toplardaki Eyüpspor bence bu konuda da problem yaşamaya açık bir takım. Hem de akan oyunda Galatasaray'ın teknik kalitesine en çok güveneceği isimlerin başına gelen Sara'ya çok ihtiyacı var. O anlamda Sara bu maçın game changer'ı.
Eski Açık'ta bugün Galatasaray'ın Eyüpspor'u konuk edeceği mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.